Səbəb olduğu təzyiqlə bloklana bilər.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Parasetamol Uno qəbul edin.
Sizlerle birlikte Minecraft'ta şey o hayatta kalma oynuyoruz. Ben zehirlendim mi? Ne oluyor lan? Evet, şimdi bir gidelim. Hayatta kalma modunda e, Survivor işte ya. Bir ev yapalım bence. Güzel bir alan bulabilirsek. E, biraz evet. Tamam. Tamam. Tamam tamam. Ay. E, evet. Benim elimde bir tane altmış dörtlük gelmiş lan. Şu an ağaç kıracaktım. Ay. Tamam, bir ne yapabiliriz? Şundan bir tane bana yeter. Evet, bir tane çalışma masası yaptık. Ee, çalışma masasında ne yapalım? Ee, sandık lazım değil. Bana çubuk lazım, evet. İki tane götüreyim. Çubukla bakalım neler yapabiliriz. Bir tane balta. Bir tane kılıç. Akşamlar ne olacak? Bir tane kazma. Evet. Şimdi bunu kırabiliriz. Crafting table'ı. Evet, bunu kırdık. Altına koyayım. Tamam. Toprakları atayım. Akşam oluyor. Olamaz, olamaz, olamaz. Olamaz arkadaşlar. Başımızı sokacak bir ev yapmak lazım. Mam lazım.
Mənim
Yapalım arkadaşlar. Çabuk çabuk.
O birisini yükledin.
Ne diyorsun abla ya?
O birisini
Video çekiyorum.
Ha, tamam.
Evet, akşam oluyor. Çabuk bir ev yapalım. Ee, şuradan. Tamam tamam tamam. Olamaz. Tahtım bitti. Oğlum yetmedi mi ya? Ha, tamam. Çok mu küçük oldu acaba? Bir şey olmaz zaten. Bir günlük. Bak şöyle bir kapı yok mu? Üç tane niye yaptım? Ne yapalım, belki gerekir.
Bu ne lan? Bu ne lan? Kapı bozulmuş. Değil. Aynen, kapı bozulmuş. E ben bugün nasıl burada geç? Yok abi, ben buradan dışarı çıkmam lazım ya. Ay yok ben. Bir şey mi vardı? Şu ağacın arkasında bir şey vardı. Gördüm. Gördüm. Çıkmayacağım. O, o ne lan geçiyor? Paranormal olaylar oluyor. Bu ne?
Nasıl?
<gasps> Örümcek, örümcek. Oo. Gördünüz mü? Bir çakal. Şuradan düşünsene, örümcekler falan geliyor. Vallahi burada felç geçiririm. Ay iki mi oldu ya bu ev? Uy. Hayır. Abi. Olamaz. Arkaya da o zaman. Bu ne kapı ya, Allah Allah. Aa, domuzun kafası şey vardı. Gördün mü onu? Gebertip alabilirim yani. Oo. Amacımız elma. Nasıl sabahın olmasını yapabiliriz? Evet, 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 evet. Az önce bir creeper vardı, o değil mi? Aa, tamam. Tamam, çıkıyorum lan. Bu ev bıraktı bu arada. Tamam ya. Korkmuyorum lan senden. Hadi biraz öldürelim ya. Biraz canım. Oo, o örümceği kessem bana verecek, evet. Kesmem lazım. Merhaba örümcekçi. Hı, hı. Aa, çok çabuk köyüyorlar.
Dağa gitsem yatak yapmam lazım. Koyun yok. Ay senin ben var ya. Senden korkacağım. Senin haşerat. O balık varmış. Deniz canavarlarından yoktur. Kaç kaç kaç. Oyunu bilmiyorum bak. Ay bu ne lan? Bu oyun ne lan? Bu oyunun hiç grafikleri iyi değil. Acaba ayarlarda mı sorun? Bunun şey... Oh. Ok fırlatan var, beni görmüyor. Hayır hayır hayır. İki canı var. İki canı var. Koş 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 koş. Abi koş. Abi. O arkamda bir şey vuruyor. Son bir kere daha vurursa. Neydi o vuran? Aa! Olamaz! <laughs> Abi ne oldu ya Rabbim? <laughs> Arkadaşlar bu bölümü burada bitiriyorum. Şu an öldüm. Abi arkama bakıyordum. Dağdan düşüp öldüm. Bu kadar olsun. Part ikide görüşürüz.